Kız Leyloş, ben yemedim bunun bu bayılma numarasını. Sen yedin mi?
Kız nesini yemeyeyim. Kadın küt diye gitti ya.
Aman ben sana söyleyeyim. Bu var ya kesin böyle madiden bayıldı ha. Ben böyle küt diye bayılmaların kitabını yazdım be. <laughs> Hemen anlarım.
Demek maddeden bayılmaların kitabını yazdın öyle mi?
Kitap demeyelim de biz ona tam olarak broşür diyelim, broşür.
Ay kadın ayılıyor.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Hanım, hanım. Şş, kalk. Biz yemiyoruz bu numaraları. Uyan uyan. Hanım.
Defne bir sus!
İlahi. Beyefendi bağırmayın. Evreni küstüreceksiniz.
Ne dedi bu?
Evreni küstürecekmişsin abi.
Öyle kimde?
Ay ben seni küstürdüğün adamı nereden bileyim Toprak? Aa.
Subhanallah. Hanımefendi.
İlahi beyefendi. Evren işte. Kainat. Sevgi.
Oğlum sen doğru kadını mı kaçırdın? Sevgi falan diyor bu.
İblis yanlış yapmaz abi.
Ay o ne kötü bir isim öyle. Çok negatif bir enerjisi var. Hem siz beni niye kaçırdınız? Sizler kimsiniz kuzu? Ben niye buradayım?
Geçmişle ilgili bazı hesapları vermek için burada olabilir misiniz acaba? Hı?
Ha, karma gibi mi yani?
Bizim memlekette ona karma demiyoruz. Geçmişte yediğin hurmalar diyoruz. Bir gün gelir.
<clears throat> Ya da <laughs> keser döner, sap döner, gün olur devran döner diyoruz değil mi Defneciğim?
Olur olur, o da olur.
<laughs> Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Ben size anlatayım. Mesela yalın desem, yeşim desem, acımasızca terk ettiğiniz çocuklarınız desem, hı?
İyiler mi?
Yalın iyi misin?
İyiyim, niye sordun?
<laughs> Hakikaten niye sordum ki? Tabii ki iyisin, niye kötü olasın?
Defne sen ne diyorsun?
Ama boş ver canım, bir şey demiyorum. Sen niye aramıştın?
Çıktın mı diye aradın. Geliyor musun? Özledim.
Ya. Ben de seni özledim. <coughs> Geliyorum geliyorum, ben çıkıyorum şimdi.
Tamam hadi gel.
Tamam. Kendisi gayet iyiymiş. Şimdi ben Yalın'la Yeşim'in yanına gidiyorum. Selamınızı da söyleyeyim mi? Ay ya da siz durun. En iyisi ben Yeşim'i getireyim. Siz kendiniz söyleyin. Ha?
Ah, şimdi öyle bir şey yapmasak, yani hayat geriye doğru gitmez. Değil mi? Yani negatif bir geçmişe doğru çekmeyelim onları.
Peki ya hala geçmiştelerse? Hı? En iyisi siz burada bekleyin. Ben Yeşim'i alıp geliyorum.
Defne bekle. Kızım, bak içeride bir şey demedim de. İş mi bu senin yaptığın şimdi?
Ya abi ben sadece gidip kadınla konuşacaktım ama bu geri zekalı.
Ya tamam geç onu. Yani Yeşim alıp gelmeler falan ne oluyor?
Abi çünkü Yeşim annesini bulmak istiyor. Hatta düğününde bile yanında olsun istiyor.
Sonunu düşünmeden işler yapıyorsun Defne. Yani Yeşim düğününde annesini yanında istiyor diye bu geri zekalıyla anlaşıp...
Tövbe tövbe, bunlar da bana taktı.
Söylenme lan. Kadını kaçıran biz miyiz?
Hiç. Ben de değilim. İblis.
Oğlum bak git.
Bitti, kestik. Gidiyorum ben.
İyi tamam. Git Yeşim'le konuş. İstiyorsa gelsin görüşsün annesiyle.
Yalın'a söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Ama önce onları niye terk ettiğini öğrenmeliyim. Yalın'ın annesiyle konuşmayı kabul etmesi pek kolay olmayacak.
Vallahi bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah çocuklar için de hayırlı olur.
Olur olur. Ben de kadının ağzını bir ararım.
İyi hadi. Bir şey olursa beni ara.
Tamam.
Sedef Hanımcığım, ne yapalım beklerken? Sohbet mi etsek? Aa, gitmek yok. Daha kızın gelecek ayol.
Madem bekleyeceğiz, astroloji haritanı çıkarayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.